Kaydı başlat. Niye ses kısamıyorum lan? Ha. Sesimi kısamıyorum, lanet olsun. Evet, videoyu da başlatmışız ses kaydını. Şimdi hava durumu yarın ne? E, parçalı bulutlu falan. Falcı. Ruhların keyfi yerindeymiş bugün. Yani çok da umurumuzdaydı açıkçası ruhlar. Bu ne? Sevgili komşum, umarım yeni evine alışabilmişsindir. Bu mektubu sana Pierre'nin artık gübre de sattığını duyurmak için yazıyorum. Senin dükkana uğrayıp birkaç düzine gübre almışsın. <laughs> Tabii efendim, tabii. Hemen geliyorum. Hemen. Hemen amına koyayım. Ne yaptık lan daha demin? Düz bir önce. Envanterin dolu. Bunu bahar sandığı ilan ediyorum. Bunlar da sanırım baharda yetişiyor. Daha fazla odunumuz yok tabii. Şimdi sen çalışıyorsun, güzel. Bugün eee, salı. Yani yapılacak pek bir şey yok as- aslında. Bulayalım etrafı. Fıskiye ne kadar istiyordu? Demir ve bakır. Yani bizim madende fazla sak- takılmamız, madene full fokuslanmamız bizim işimize yarıyor. Bir silo yapamadık abi yani. Bunlar neydi? Büyüyen kırmızılar. Turp mu abi? Hatırlamıyorum. Büyüyünce göreceğiz. Kedimiz bize sesleniyor ama bir bakalım ne? Kediyi umursamıyorum. Oha, Murat abi ne dedi? Kediyi umursamıyorum dedi. Öyle ama. Hayvan ölmüyor, bir şey olmuyor yani. Kedimize faydası da yok. Benim bildiğim kadarıyla. Rın dın. Rın dın dın.
Ya biz nereden iki bin lira kazanabiliriz ya? Havuçlar. Madene in- gidelim. Bakalım bugün öz- Aha sonunda. Abi pırasa <laughs> uzun süre lazım oldu ya. Şimdi lazım değil. Hemen sat amına koyayım. Hemen çık ortaya. Amık bitkisi seni. Rın, dırırırım. Hemşire kadın. on sekizine kadar bir şey yok. Bu ne? Bölgedeki güneş balığı nüfusun türünü tehdit etmeye başladı. üç tane. Aha. Özel etkinlik. Ne haber? Peri'nin dükkana hoş geldin. Peri diyorum değil mi ben orada? Pierre amına koyayım. Pardon. Ahem. Gelin ve alın millet. Joja Mart'tan yapacağınız alışverişte yüzde ellilik indirim kuponları. yüzde elli mi? Evet, alıcı var mı? Ama bu fiyatlara inemem. Hiç kazanç sağlayamamış olurum. Sadık müşterilerini bu şekilde kaybetmek bu senin için zor olmalı. Onlar kim suçlayabilir ki? Joja şirketi daha iyi bir seçim sonuçta. Yakında tüm kasaba bunu an- anlayacak. Kardeşim burada Terekeme Holding var. Joja Mart'ı ye- yer amına koyayım. Ben ne satıyorum demiştin lan. Sıradan göre sıradan tutucu toprak. Yüz ne amına koyayım ya. Pahalı olanı sat. Yer sen de abartıyorsun amına koyayım. Yüz ne? Böğürtlen. Ne veriyor? yirmi beş veriyor. Ya aslında mantıklı lan. Madene şey inmek. Böğürtlen ne? Böğürtlen neydi ya? Ahududu.
Yığın tamamlandı. Neymiş ödülümüz? Oha. Yeni bölge açıldı. Satacağım mı? İki yer mi açıldı? Balık da açıldı. Güzel. Şimdi envanterimizde yok. Ödül verdiğini unutmuşum abi. Bunu hemen sandığa bırakmamız gerekiyor. Dırın dırın, dırın dırın. Bölgelerin kendi özel müziği mi var lan? Şimdi ne yapıyoruz? Aynen. Yukarıdan gidelim bu kez. Çalış ulan. Yok abi, o böyle dalga geçiyor ya. Amına koyayım, kaç gün pırasa aradık yana yana. Amına kodumun turpları nerede diye. Daha doğrusu pırasası. Şimdi her yerden pırasa fışkırıyor amına koyayım. Sen ahududu seviyor muydun? Verip öğrenelim. Dalga geçmeye mi geldin? Bu sadece iş. Ben sadece işime bakıyorum. Bir. Hedi hediye mükemmel. Teşekkür ederim. Tabii efendim. Ben verdim sonuçta. yirmi beş. Bir vuruş yapıyor. Hmm. Ama yeterli değil. Burada bakır yok abi. Yani boşuna hiç uğraşmayalım. Jeot. Ee, demir şeydeydi. Mağara.
Abi iyi vuruyor da çok yavaş vuruyor. Güzel şey de açıldı. Bakır. Hem başımıza bela olacaksın. Ölsen bir. İyi halt ettik. Topaz. Lanet olası yaratıklar. Arkamcak geliyor ya. Bu bölgede lanet canavarlar var. Price'a iyi gitsin ya. Bize daha iyi bir kılıç lazım. Metis düştü vay mı? Hepsini öldürmeden herhalde şey açılmayacak. Ben önce bura... Senin sayınız iyice artmadan öldüreyim abi. Çok gıcık yaratıklar ya.
Aa, bomba. İşimize yarayabilir mi? Şu mağara avuçlarını yer o zaman abi. Kiraz bombası. Ölür müsün kardeşim? Rica etsem. Yani rica ediyorum bak. İkinci bir kiraz bombası daha güzel. İki vuruşta ölüyorlar. Tam dönüşemeden. J O T at yani. Şu an topaz bizim için daha önemli. Yengeç. Ee, kapı nerede? Merdiven. Orada bir yaratık daha var değil mi? Aşağıda bir giden bir geçit ortaya çıktı. Nerede abi? Ta en başta mı? Müthiş bir icat abi. Bırakıyorsun patlıyor. Ölür müsün kardeşim?
İleride daha şey vardı sanki, bakır vardı. Taşı çöpe at. Bunu çöpe at. Mağara avucunu yeriz abi. Aynen. Diyorum unuttuk sanki bir tanesini. Yüze kadar mı gidiyordu mağara? Galiba evet. Envanter dolu. Hmm, evet. Demir yeni döndük. Burada ilk kömür kasacağız ha. Mağara avucunu ye. Bence taştan daha önemli. Buraya ışık bırak. Abi yarasa vardı değil mi ya? Amına koyayım. Kaç canın var senin? Yarasa kanatları. Geç oluyor. Jeotu bırak. Yarasa kanadı bizim için şu an daha önemli. Madenden ayrıl. Uyumaya koş. Eve gidelim. Açılan yeni görevlere bakarız. Çabuk ol abi çabuk.
Hala yapıyor. Kedimizi direkt yatağa şey yapmış, işgal etmiş. Günlük güncellendi, evet. Kümes yapıldı demek oluyor bu. Kaydediliyor, ilerleme kaydedildi. Çok sağ ol ya. Güzel. Sosyal kraliçesi tekrar. Bakacağım da önce. Dırın. Mektupta ne yazıyor? Eline yeni mallar var. Gösterişli bir olta ve ol- oltaya takılı bir yemler geldi. Yem kullanarak balığı daha hızlı tutabilirsin, tutabilirsin umarım. Yakında görüşürüz. Görüşürüz abi. Bu ne amına koyayım? Taş baykuş. Kümesimiz yapılmış. Görevlere bakalım. Kiler. Hepsi var lan bizde şu an. Evet, hatırladığım görevdi bu. Hmm. Bunları yazın. Yüz ve hayvan. Ee, evet. Balıkta ne varmış? Nehir balıkları. Evet. Aynı şeye mi baktık? Gece balıkları yığını. Bu var mı? Mercan balığı. İri ağızlı levrek. Bir de küçük ağzı vardı sanki. Korkak balık. Evet. Görevler bunlarmış. Biz de bir sonraki videoda hallederiz artık. Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.